Sizde bir gariplikler var ya.
Ya bizde hiçbir gariplik yok.
Nasıl gariplik yok?
Az kalsın abişime yakalanıyorduk senin yüzünden.
Her taraftan ifşalanabiliriz.
Evet ya. Evet harbiden inşallah yakalanabilir.
Lan!
Allah!
Aa!
Ben okula gitmeyelim abi.
Efe niye okula gitmek istemiyorsunuz yine ya?
Abi çünkü biz ikimiz İlayda'yla bir karar verdik. Biz sanayide çalışacağız.
Aynen öyle, bir saniye olmaya karar verdik. Ben direkt araba lastiği olacağım.
Araba lastiği mi olacaksın? Allah'ım yarabbim başladık ya.
Ben de araba olacağım. An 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 yapacağım.
Aynen. Aynen öyle. Ben de gideceğim vampir olacağım. Boynunuzu emeceğim. Allah'ım yarabbim ya.
Abi bak çok ayıp. Vampir vampir hiç yakışmıyor sana ha. Biz vampirlerden korkarız.
Aynen öyle.
Efe sen insan olarak dünyaya gelmişsin. Sen de İlayda ve yaşınız küçük yani. O yüzden
Yo, insan değilim ben.
O bir maymun. Ben ise bir ineğim.
Evet. O hamsi.
Allah'ım yarabbim başladık şimdi yine ya.
Hayır ineğim ya. Ne hamsisi ya.
Ne ineği hamsisi hayvan bahçesine çevirdiniz buraya.
Yani inek daha büyük, hamsi daha tatlı.
Hayır olmaz öyle şey. Lise bitirene kadar gideceğiniz.
Ay kunduz.
Ondan sonra ne yapıyorsanız yapın.
Hayır Efe abi, Efe abi.
Ya.
Kaan abi lakabını sana söyleyeyim mi?
Heh.
Kunduz Galatasaray.
Kunduz. <laughs> Kunduz Galatasaray.
<laughs>
Çok komikmiş. Gerçekten çok komikmiş. Allah'ım yarabbim.
Gayet de komik bir espri bu arada Efe abi. Herkes gülüyor değil mi?
Hadi hadi yürüyün okula.
İyi tamam. Biz o zaman okula gidiyoruz. Tamam gel İlayda. Sen şimdi görürsün abi.
Ne görürsün?
Yürü.
Ne?
İlayda.
Bir dakika ben de sizinle geleceğim.
İlayda.
Heh heh. Yok öyle bir şey yok, biz ikimiz gideceğiz.
Hayır. Niye geleceksin? Biz kendimiz gidebiliriz. Biz kaç yaşına gelmişiz. Sen bizim arkamızda istiyorsan bir de bez bağla, tasma bağla gezdir yani. Olmaz ki böyle abi.
Oha.
Olur tabi. Okula gidene kadar emin olmam lazım.
Tamam.
Oha bunlar ne? Bir sürü Dubai çikolatası var la burada.
Oğlum.
Ya abi oğlum onları satıyoruz.
Tamam tamam yemedim yemedim, tamam sıkıntı yok yemedim. Hadi.
Hadi gel hadi gel.
Hadi biz okula Kaan abi.
Hadi bakayım şu kapıdan girdiğinizi göreceğim.
Tamam görürsün.
Ya tamam ya.
Hatta gel Mustafa öğretmenle selamlaş abi.
Üf.
Yok yok ona gerek yok da. Bir bakacağım bakalım kapıdan çıkıyorsunuz mu çıkmıyorsunuz mu? Bekleyeceğim burada 2
İlayda İlayda
Aa.
saat.
İlayda gel buraya. Bir gizli geçit yapmamız lazım abicim.
Bence de artık çok sıkıldım ben bu Kaan abi oyunlarından. Ben okumak istemiyorum.
Evet.
Ben gideceğim, araba lastiği olacağım. Hı, hı, hı.
Ya ben de araba olacağım. Hı yapacağım. Ama İlayda nasıl yapacağız?
Ya sen olsan olsan araba aküsü olsun. Gel.
<coughs> Mustafa öğretmenim biz bir müdür beyle konuşup geliyoruz.
Neden biz bir geliyoruz, hemen hemen geliyoruz.
Heh, müdür zaten yok. Mustafa öğretmen bunu bilmiyor. Hiç odasına girmeye şey yapmadığı için. Ha, buradan mı şey yapacağız?
Aşağı kaç. Evet evet evet. Ah! Bak.
Aha.
Tık.
Harbiden burası çok iyi olur ha. Ama burayı bir kendimize göre yapmamız lazım.
Bak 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 bak. Bak buradan şimdi odun toplayacağız gel. Gel odun toplayalım azıcık.
Odun mu toplayacağız? Oğlum odun toplayıp ne yapacağız?
Aynen odun.
Bence gel bir bilgisayar alalım abi şimdi kartından sonra buraya koyalım. Nasıl fikir?
Onlardan alırız şey kart nerede? Kart sende mi?
Kartı tabi ben de dün verdim marketten alışveriş yapmam için.
<laughs> Sen şeytan. O zaman buradan gel, buradan gidelim gel Efe abi.
Evet evet evet. Arkadaşlar ya. Abi şimdi zaman mı geçer ya? Neyse biz Teknosa'ya gidelim buradan.
Lan ne oluyor? Telefonuma bir sürü bildirim gelmeye başladı. Ne oluyor? Bakayım. Oğlum bir sürü bildirim geliyor. Kredi kartınızdan para çekildi. Öyle oldu böyle oldu. Ne oluyor? Kredi kartım mı çalındı? Allah, bankaya gitmem lazım. Hemen bankaya gitmem lazım. Kartımı kapatsınlar, iptal etsinler. Koş Kaan. Koş. Koş, kartın elden gidiyor. Allah gidiyor. Vallahi gidiyor. Bankaya gitmem lazım. Allah, hala bildirimler geliyor. Hala bildirimler geliyor. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Şuraya bak lan. Lan bilgisayar almışlar. Benim kartımda kim bilgisayar alsın?
Ulan var ya. Ulan var ya, ben bu yaptığınızı var ya kim yaptıysa bulacağım. Polise de şikayet edeceğim. Görsünler bakalım, tutuklansınlar da akılları başlarına gelsin. Geldim vallahi bankaya geldim. Yardım edin, kurtarın beni, kartımı kurtarın.
İlayda, İlayda.
Efendim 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 efendim.
Her şeyi aldık. Alacağım bir şey kaldı mı?
Bir dakika, son bir tane kaldı, dur. Alayım şunu da.
Heh.
Alamıyorum alamıyorum.
Al şunu. Boş ver, tamam alamıyorsan. Heh, şu son aldı da kardeşim geçerim.
Tamamdır, geçelim. Kartınız bloke edilmiştir. Geçmiyor.
Ne?
Nasıl?
Kaç!
Kaç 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 kaç.
Kaç. Hemen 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 şeye gitmemiz. İlayda, hemen şeye gitmemiz. Ama önce eve abişim demek ki kartımız bloke edilirse abişim şeyde bankada. Hemen gideyim şunu eve bırakayım kartını. Kayboldu zannetmesin, tamam mı? Sonra okulda hemen okula gidelim. Ben şüpheleniyor olabilir. Gel otur.
Bekle.
Oğlum oraya koyulur mu?
Yer yok, elimde yer yok.
Allah Allah ya. Kır şunu kır. Dur yiyeceğim.
Onu o zaman tükür.
Allah. Tamam son tükürdüm. Tamam tükürdüm. Alayım şunları. Tamamdır. Hadi bakalım otur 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 otur.
Daha çok zevkli.
Evet Mustafa öğretmenim, ne yapıyorduk?
Kartım gitti vallahi arkadaşlar. Son anda kapattım kartımı ya. Of of. Ya o alışverişleri de iade edeceklerini söylediler ama nasıl iade edecekler bilmiyorum bakalım. Kartım nerede benim? Kartımı acaba internetten mi çaldırdım yoksa fiziki olarak mı çaldırdım? O zaman fiziki olarak çaldırdıysam Efe ve İlayda çalmış olabilir. Evet, o eşek sıpaları var ya, kesin benden intikam almak için sen görürsün falan demişlerdi. Öyle bir şey yapmış olabilirler. Nerede ya? Of of, ben yine de kartımı arayayım, belki bulurum. Şöyle bir yukarıda yok ya, aşağıya da bakalım. Aşağıda bir yerlerde varmış mı? Aha. Lan kartım buradaymış. O kadar alışverişler nasıl yapıldı o zaman? Lan var ya, kartımı çalmışlar, internetten çalmışlar o zaman kartımı. Ben de Efe ile İlayda'nın günahını aldım ya. Ne yapacağız? Bu kart artık kullanılmaz. Yeni kart çıkartacağım mecbur. O iadeleri de inşallah yaparlar ya. Of of, yandım ya. Başı başına para gitti bir sürü. Neyse ben bir İlayda ile Efe'ye bakayım bakalım ya. Ne yaptılar acaba? Onları da merak ettim. Kredi kartı çalındı deyince bakalım nasıl tepki verecekler. Hop tamamdır. Aha telefon çalıyor lan. Alo müdürü mü?
Alo, merhabalar Kaan Bey. Ben banka müdürünüz, biliyorsunuz değil mi?
Evet yani banka müdürü diye isminiz kayıtlı, buyurun, ne oldu?
Kaan Bey, paralarınızın iadesi yapılamıyor.
Paramın iadesi niye yapılamıyor?
Çünkü çalındığına dair bir kanıtınız yok. İnternetten bir alışveriş yapılmamış ve kartınızın çip konumu da sizin evinizde gösteriyor. Yani maalesef bir şey yapamayacağız. İyi günler.
Ya yüzüme kapat. Ya nasıl internetten alışveriş yapılmamış? Kartımdan alışveriş yapılmış o zaman. Ama nasıl? Evdeydi kartım. İnternetten de yapılmadıysa nereden yapıldı bu? Ulan var ya. Kartımı çalıp yerine koymuş olamazlar değil mi? O kadar da değildir yani.
Hemen gideyim şunu eve bırakayım kartını. Kayboldu zannetmesin, tamam mı? Sonra okulda hemen okula gidelim. Ben şüpheleniyor olabilir.
Neyse yapacak bir şey yok bakalım ya. Of of, aracıklar gitti gitti.
Evet Mustafa öğretmenim, biz de öyle düşünüyoruz o konu hakkında ya.
Abo.
Ne oldu? Abi hoş geldin, ne oldu?
Efe, İlayda ne yapıyorsunuz?
Ya abi ne yapak ya? Vallahi ders dinliyorduk.
Oh.
Bugün de kimse okula gelmemiş biliyor musun?
Sağ sol spor spor.
İlayda ne yapıyor öyle ya?
İlayda normal davransana.
Spor spor. Abi spor yapıyorum, spor yapıyorum. Heh.
Allah Allah.
Sizde bir gariplikler var ya.
Ya bizde hiçbir gariplik yok.
İyi. İyi, iyi, iyi.
Nasıl gariplik yok? Ya İlayda iyi misin?
İyiyim iyiyim.
İlayda'nın biraz psikolojik sorunu var. Aldatılmış.
Evet aldatıldım. Ahmet beni aldattı.
Öyle mi Efe? Rol yaptığınızı biliyorum. Kredi kartımı sizin çaldığınızı biliyorum.
Hayır abi ne çalması ya?
Of Efe abi anladı ya.
Hayır abi ne çalması ya mı? Ha, tamam bilmiyordum ama şu an öğrenmiş oldum. Eğer kredi kartım gerçekten çalınsaydı ve sizin haberiniz olmasaydı ne kredi kartım mı çalındı falan diye tepki verdin. Ama
Hayır abi biz çalmadık diye tepki verdik yani. Biz niye çalalım değil mi İlayda'cığım?
sen direkt kendini savunmaya geçtin Efe.
Ne yapacağım savunmaya geçmeyeceğim de beni suçluyorsun.
Evet.
Sen
Evet biz çalmadık, biz çalsak bir kere gidip onunla kendimize bir sürü bilgisayarı ve laptop alırdık.
Aa, bilgisayar ve laptop öyle mi?
Evet.
Evet.
Peki alışveriş fişlerinde o zaman neye bilgisayar ve laptop var sürekli?
Nasıl bilgisayar ve laptop almışlar?
Evet.
Oha. Ya abi özenmişler bize ya.
Abi ya işte bak millet bizi almıyorsun, millet alıyor işte böyle sonra senin kartından ya. Yürü git ya, konuşma bizle ya.
Oğlum eşek sıpalara bak siz yaptınız lan biliyorum, bir
Vallahi küstük ya. Hadi gidelim biz Efe abi ya. Bu ne iftira.
Kaan, dersimden çık.
dakika.
Öğrencilerimle arama giremezsin. Çabuk dışarı.
Doğru diyor.
Ya ne yürü git ne yürü git, tamam ya çok
Yürü git, yürü git. Yürü git.
Kaan, çabuk dışarı.
da istenmediğim yerde durmam ben. İstenmediğim yerde durmam, gidiyorum.
Oğlum sen niye böyle tepkiler veriyorsun İlayda? Senin yüzünden yakalanıyorduk.
Korktum, altıma ettim, pardon.
Saçma sapan iş yapıyorsun ya. Az kalsın abişime yakalanıyorduk senin yüzünden.
Ya bir şey olmaz be. Hadi buraya sistemleri kuralım hadi.
Tamam masa koy, masa koy.
Bekle.
Ben de kasaları koyacağım bak. Bir kasayı şöyle koyalım.
Bak şöyle koydum.
Bir kasayı da şöyle koydum. Diğer kasayı da böyle koyalım. Benimki bu olacak. Şuraya da şöyle şunu koyduk muydu?
Heh. Heh.
Nasıl? Buraya da öylesine koyalım.
Olmadı gibi bu. Bu oldu mu? Olmuş. Ya dur bu yanlış oldu bu. Bekle şöyle.
Bak hepsi açıldı, gördün mü?
Bak. Dur ya yanlış masa koyduk.
Ya. Arkadaşlar nasıl gizli bölmemiz çok iyi değil mi? Bence de çok iyi. Ama koyulmuyor. Allah. Bozum da.
Şurayı kapatsa mıydık ya şu arka tarafı? Her taraftan ifşalanabiliriz.
Evet ya. Evet harbiden inşallah yakalanabilir.
Lan!
Allah!
Aa!
Eşek sıpaları.
Aa ne kadar güzel bir yermiş burası. Burayı kim yapmış böyle ya? Abi gördün mü? Birisi buraya gizli bilgisayar şey yapmış.
Allah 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 Allah, acaba kim yaptı ya?
Bak ya ben de inanamadım abi görünce gözlerime, biliyor musun?
Eşek sıpası seni. Eşek sıpası seni. Senin yaptığını biliyorum.
Abi niye bana eşek sıpası diyorsun?
Sesleriniz ta okulun giriş kapısından beri geliyor.
Abi bak sana şunu ben veriyorum. Kendine dikkat etmeni istiyorum. Kaç! Kaç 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 kaç!
Ya kaçtılar ya. Neyse bakalım ben de şu bilgisayarları alayım da iadesini yapayım.